Merhaba arkadaşlar, ben Şerif. Bugün URF modunda Cho'Gath oynuyoruz. Bakalım Urf'ta Cho'Gath nasıl oynanıyor göreceğiz. Karşı takım bayağı zor bir takıma benziyor. Bakalım neler yapabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Skoridor kaldı ha bize. Minyonlar da gelse bunları iyi döveriz. Ekko kekko vurma lan, vurma. Irelia ablacığım. Azıcık zıplattım seni, kusura bakma. Hoppa Eko'cum sen de zıpla şöyle. Bir daha zıplatayım şurada. Yes. Keskin fırtına. Keşke Anıl oynasaydı şu Yone'yi ya. Çok iyi oynardı. Hadi ilk kanı alın. Almıştı zaten ilk kanı. Oha, kaçamam kaçamam kaçamam. Al lan, vursana adama, vur vur. Vur oğlum, vur vur. Vur ya, vur. Adamlara iki sayı verdik bir anda ya. Yone kardeş sağ olsun. Minyoncuklar. Bende bir sıkıntı var mı? Yeteneklere basıyorum ama. Ya da basamıyorum. Bastığımı sanıyorum. Çok geç atıyor. Allah Allah. Bir sıkıntı var ama çözemedim. Hadi hayırlısı. Dön, dön gel kardeş.
Oh, o beni zıplatamadım. Eko kardeşi. Sen zıpla o zaman İrelia ablamız. Oha ya, İrelia nasıl öyle bir şey yapıyor? Aha, o dondu, oyun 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 dondu. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Aha, bağlantım kesilmiş. Ha, ne ara kesildi ya? Sinirlendim ama. Aa, yanlış yaptım, atladım adamın kucağına. Gel lan erkek sen gel Eko. Yine kardeş sana güvenmiyorum ha. 0-2-1 gidiyoruz ha. İyi. Yandık, bunlar bizi yerler. Normalde benim yemem lazım, onları ham yapmam lazım ama. Çok güzel zıplattım. O ne, Allah razı olsun kardeşim. Kaç bari. Ne kaç. Aha, dondu yine. Önceden Gido satıyorlardı. Acaba karşı takım Gido mu atıyor? Aa, kutu varmış. O vardır sanırım. Gel. Zıplatacağım seni. Geriye kaçmadı. Terbiyesiz. Hayır, hayır, sabitledi. O minyonları aldığımıza göre geri dönelim. 1.5K'mız var. Ama o ne kardeşimiz. Hı. Alacağım. Alamadım. Onlar beni alacak. Bir kişiyi alsam var. Bana ver be. Kill ver be. Oh. 600 go. K ile gittik. Ne alsak ne alsak. Bunu alalım da. Adamlar bize vurdukça biz de onlara vurmuş oluruz. Azıcık. Zırh da güzel. Ayakkabı da alalım. Mükemmel. 1-4-1 gidiyorum. Urf'ta Eko'yu sevmiyorum ya. En sevmediğim karakter de Urf moduna kesiyorum ya karşı takıma gelirse. Aha. Malk kardeş ne haber? Kanka kusura bakma, gitmem lazım benim ya. Vur. Vur oğlum. Vur. Aldı. Onu aldı. Ben alacaktım onu ya. Ne güzel oluyordu ya. Bari bunları bırak bana kardeş. Şuna bir tane vurayım da. Q fullleyeceğiz arkadaşlar. Hani yani rakibi zıplatmak için Q fullliyoruz. Of, bunlar var ya içimizden geçecek gibi ha. Halt ne yapıyorsun? Zıplatacağım sana ya.
Orada biri var mı? Yok. Eko kardeş. Eko kekko. Oh. Kalkanı da işlemez ama yine atayım dedim. Hadi be. Bak geri döner. %100 geri döner o şey. Dönmedi. Samira gel. Tokatlayalım bunları Samira. Vur Samira. Vur bacım. Alır mı? Alır mı? Alamadı. Kimseye döndü. Onu alalım bari ya. Oh. Gel buraya. Alacağım seni. Gel lan buraya. Oha. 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 3-3 yaptı adam. Alır mı onu da? Onu da alır gibi geliyor ama. Yok, alamaz. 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 Oha, 4 dedi adam lan harbiden. Samira niye zorluyorsun kardeşim ya? Yandık. Ne yapayım ben ya? Ya bende sıkıntı var ya oyunda sıkıntı var. Bende sıkıntı var. Şimdi Riot kabullenmez buna. Bizde sıkıntı yok bence. Aha gel buraya. Oha mal nasıl ultiydi lan? Orayı nasıl tahmin ettim? Lan sen kaç kaç kaç. Ablacım bırakır mısın? İşim gücüm var. Gideceğim ben, bırak. Terbiyesize bak ya. Bunun için zırh kasacağım. Tüm zırhları verin bana. Hadi hadi hadi. Buraya gitmeyeyim de. Bu ablamız beni yine alır. Hiç girmeyeceğim o yüzden oraya. Oyun düzeldi ya. İlk başlarda bir sıkıntım vardı ama. Çözemiyorum. Ay totemi nereye attım? Yardım edeyim abla. Yorulmasın. Mal ne haber lan? Biraderim. İki boss kapışalım mı? Gel. Ya ama olmaz ki. Ya ben de mafyayı topladım geldim. Of. Yedim seni mal. Ulan bir yerinde dur be kardeşim. Ah, 1000 gold bende. Aldım. Ben geri döner bu 1000 gold'u paşa paşa harcarım. Yok yok kardeşim. Ya zorlama oğlum kendini. Öleceksin ya. Ne zorluyorsun? Aha. Öleceksin dedim sana. Terbiyesiz. Ben şurayı temizleyeyim, ondan sonra gideyim.
Bakalım eşya ne alabiliriz? Çivili bitmiş. Çivili alırız. Ona lan. Oha ya mal. Ayıptır. Vallahi çok terbiyesizce bir hareket yaptın. Ayıp sana mal. Oğlum seninle sonra oynayacağım. Ya şundadır ya bunda. Bundaymış sıra. Hadi la abicim hiçbir şey yapamıyoruz karşı takıma ya. Ama bir anda 4 takım oldu ha. Onu da söyleyeyim yani. Ayıp olun. O Ekok bu ikisine döner. Ay yakaladım seni, yakaladım seni, yakaladım seni. Aha. Hii. Hayatımın en büyük fake'ini attı bana adam. En büyük fake. Ulan sıçram boşa gitti be. Belki şurada zıplatırım onu. Değilmiş. Vallahi 10.000 IQ'luk hareket düşür. Bendeki de kafasızlık. Adamın diyorum. Geri dönecek diyorum. Zorladım üstüne sıçratıyorum. Gel lan buraya. Oh, intikamımı aldım. Öyle fake atılmaz. Bak benim orada kafasızlığım vardı. Senin de burada kafasızlığın vardı kardeşim. Kabullenelim. Alırsın. Aa. Puma kardeş. Pumacığım gel buraya. Oo, bütün tayfa burada ya. Gel buraya gel. Kız nereye gidiyorsun? Gel. Sırayla tutuyor biri. Aha beni de tuttu. Al onu. Al onu, alamazsın. Küserim. Çok lezzetli ya bunu. Isırdım. O Eko Keko. Oh bende kaldı. Ha. Çok iyi ya. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi. Isırarak büyüsem acaba ne kadar büyüyor? Aynen bundan sonra minyonlara bile ısırma atacağım. Tabi atma şansım varken. Aa, ejder de bizde. Neredeyse 3K canımız var. İyi, yanlış yere zıpladım. Yanlış yere zıpladım. Onlar benim içimden geçer. Benim içimden geçer. Adamlar geçtiler de yani.
Arkadaşlar Morgana nedir ya karşı takım ya? Morgana var. Irelia var. Of of, adam doğuruyor. Bu videoya galiba Irelia için çekiyorum ha. Irelia deseydim keşke oyun başına kardeş kayıt al bana. Bilseydim böyle oynayacağını derdim ha çocuğa. Lan geri kaçsana oradan. Aha ne yapıyorsunuz terbiyesizler? Aha. Yedim. Aa yiyemedim. Ama bende kaldı o. Biraz cana ihtiyacım var galiba. Alalım. Bu adamlar bizi alır ha. Ya buraya. Onlar burada ama. Bana öyle geliyor. Aa Irelia. Abla ben sana bir şey yapmadım ki ya. Sen niye hemen bana saldırıyorsun? Ya zıplama ondan buna, şundan buna. Öldüm. Gelme gelme oğlum gelme. Zaten bir işe yaramıyor. Niye geliyorsun ya? Sen alırsın onu. Kaysa ablam. Kaysa vur. Vur Kaysa vur. Kaysa da gitti. Irelia yine toplamada. Hayırım ya. Hayırım demir. Hadi aslan parçası. Beklemediğim hareketler. O neden? Ona oyunun ilk başlarında sana gıcık olmuştum kardeşim. O gıcıklık hala devam ediyor. Onu söyleyeyim sana şahsen. 33.000 canım var. O 6 midir ya? 33.306. 306. Ejderi kaptırdık. Gel. Gel kız buraya. Ya, yedim seni. Gel. Sen de Morgana. Seni kim alacak buradan? Benimsin benim. Aa burada adam var. Ya benimsin ya kara toprağın. Ya sen nereden çıktın Eko ya? Öldük öldük öldük. Birini çıkarayım, birini çıkartma. Mal olsun.
Rakip içimizden geçti. 1550 de bekleyebilirim aslında ya. Bekleyeceğim. Zaten 18 saniye falan var. 15 saniye kaldı. Beklerim, bekler. Ne kaldı şunun şurasında?
İnhibitörün havaya uçtu.
Hayır kardeşim, oynayacağım ben bu oyunu. Adamlar sonuna kadar devam edecek. Ben de sonuna kadar devam edeceğim. Büyüyebildiğim kadar büyüyeceğim. Ya buraya. Aa, kim sabitledi lan böyle? Ya Eko ne olur ısıracağım mı? Bir tadına bakacağım. Gel buraya, gel kardeşim. Gel gel. Acıtmayacak, acıtmayacak. Bir seferde bitecek bu iş. Aa. Yapmayın şunu ya. Biri bana yardım edecek mi? Yaklaşsana, yaklaşsana. Sen de. Oh. Ben birini alacağım dedim. Çok da lezzetliymiş. Kaya parçası. Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Hala gıcıklayıp devam ediyor. Kat sayısı arttıkça artıyor. Oo, 11, 12, 9 gidiyorum ben. Üf. Bayağı düzelttim ben şeyi bence. 52, 42, 10 fark var arada. Bizdeki iş yapacak adamlar yapamıyor. 4500 canım var. Gel buraya gel. Hı. Ama senin yaptığın... Ay. Hangisini kovalayacağımı karar veremiyorum ya. Kararsızlık çok kötü bir şey beyler. Yapmayın. Arkadaşlar lütfen kararsızlık yapmayın. Yedim seni. O da beni yedi. Hop hop hop. Bakmak istemiyorum. Adam alıyor herkesi ya. Kardeşim zorlama, git. Git. Git evladım git. Kulenin dibine git. O adam seni yer yer. Bak orada puması da var. Salar sana pumayı. Oh. Şuraya da gidersin ha. Karşı takım. Dalga geçiyorlar adamlar bizde ya.
Uf, bayağı büyüdüm ha. Kule kadar oldum. Nereye zıplasam buraya geleyim. Aa, biri var. Ne haber kız? Ya buraya kaçma ya. Oo, sen terbiyesizlik yaptın ha. Birini yiyebilirim orada. Gel buraya gel. Aslında şunu yeseydim çok iyi olurdu. Ya, bu herkes yiyor çünkü. Aa, gel buraya. Alın şunu. Oh, bende kaldı. Hayırdır birader. 5300 can ya. Of. 6K olur muyuz acaba? O zaman önüme geleni yemem lazım. Şurada büyük minyon geliyor. Büyük minyonu yiyeyim. Yam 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 yam. <laughs> Ne güzel ses çıkıyor öyle. 5400 güzel. Şu sürat okumayı sevmiyorum nedense. Of, 5600. Geri dönelim de. Kanka kim geliyor bilmiyorum da ben kaçar. Çekko, ben gidiyorum. Her şeyim full. Şuradan şu alayım. Oh. 6K. Kule kadar boyum var lan. <laughs> Çok büyük. Kocaman oldum. 10 milyonu bıraksaydım bana iyi ya. Hii. Adamlar baron aldı. Kaç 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 kaç. Ejder'e gitsek mi? Gitsek.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Ama biz ejderle alırlar ya. İnşallah ulti boşa gitmez benim. Hey, ultiyle aldım ejderi. Ejderi bile yedim be. Çok lezzetliymiş ha.
Bir rakip katledildi.
Aha, geliyorum. Geldim biraderim.
Takımından biri katledildi.
Nereye bacı? Nereye gidiyorsun ya? Onun arkasına sıkayım. Arkadan kapatayım dedim de. Yeniden kapat. Aldılar bizimkini. Gel buraya. Minyonlarıyla geri dönmüş. Nereye kız? Gel buraya. Az önce bana vuruyordun. Hadi gel. Şimdi vur. Şimdi vur. Hadi gel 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 buraya.
Gel buraya, yedim seni. Aa yiyemedim. Aa yedim ben onu. Yani ayıp lan yaptı. Şimdi daha çok sinirlendim sana. 6.5K olacak mıyım acaba? Morgana geliyorum kardeş. Q atma. Hayır ben ağzımın ayarına. Başka bir şey desek yapacakmış adam. Öl desem ölecekmiş demek.
Bir rakip katledildi.
Tutturamazsın ki. Ay hiçbir tane vuramadım.
Durdurulamıyor.
Şunu da alayım. Hop. 6.5K.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
6554 can. 7K yapabilir miyim? Oyun uzarsa yaparım.
Ezip geçiyor.
6700. Geliyorum oraya. Geri döneyim. Allah'tan sohbet açık değil ha. Çok küfür yiyorduk şu anda. Arkadaşlar sohbeti bu sebepten açmıyorum. Çok küfür eden, çok dengesiz insanlar var. Ya, oyun oynuyoruz burada. Küfür etmeye ne gerek var ki? Karaktersizliğini her yerde belli etme diyorum ben küfür eden kişilere. Oyun oynuyoruz alt üstü. Ha, bu arada arkadaşlar beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Yani bizler için çok değerli bir şey bu. Hop geri atladım. Yani siz ne kadar yorum yaptıkça, ne kadar beğendikçe videolarımız daha öne çıkacaktır. Tabii şu an için yeni bir kanalız. Sizlerden şu kadar yorum, şu kadar beğeni talep edemeyiz. Hiç yani ne kadar atabiliyorsanız atın. Sadece sizden onu istiyoruz. Bu Eko'yu yakalamam lazım. Bir dakika şunu yiyeyim de ondan sonra. 6900 can. Ekko ölür. O Ekko ölür.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nerede kaldık? Beğenide kaldık.
Buraya kadar.
Beğenin, yorum yapın. Ya yorumlarda da
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
şunu söyleyeyim. Kaliteli yorum yapanlarla birlikte oynamak isterim. Gerçekten bazı arkadaşlarımızla oynamak istiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bizimkiler oyunu bitirecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biraz daha büyüyeyim be arkadaşım ya. 7K olacağım ya.
Kule boyum kadar. Sen kime atarlanıyorsun ya? Boyuma göre rakip burada. Vuruyorum. Bir kız kaç daha. Bir kız kaç. Morgana ne haber? Bak kulen de vuruyor bak ha. Ya. En sevmediğim şey sıçra. Niye atıyorsun ki sıçranı? Bak küstüm şimdi. Gidiyorum. Uf, 7K oldum. 7K oldum.
Bir rakip katledildi.
Hop onu da yedim. Ya geliyorum. Oraya geliyorum. Geliyorum. Onu yiyebilir miyim ben acaba? Aslında tor yok. Ay erken attım. Niye ben şey yaptım ya? Oha adama bak. Aha bitiriyorlar bitiriyorlar bitiriyorlar. Terbiyesiz bunlar ya. 7200 canla geliyorum ha. Ayık olun. Bir tanesini ya. Oh yedim. 7300. Gel buraya. Sen nereye? 16, 13, 13. Güzel, güzel. Sal kanki onu. Sal kobra ejderi. Şimdi birini daha yesem. 7.5K olabilir miyim? Aha ejder. Yiyebilir miyim onu? Yerim. Arkadaşlar zihin can basayım geliyorum. Hızlı gideyim. Hi! Yiyemedim. Oğlum bari birini yeseydim ya. Küstüm gidiyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sanki bu oyun bitecek gibi gözüküyor. Bizimkiler yardırıyor. Baron da bizde olduğu için. Ben şey yapacağım.
Hop. Şunu da yiyeyim. 7600. 7600. Beyler uzatalım ya. Bitirmeyin. Ne olur bitirmeyin. Yalvarıyorum bitirmeyin. Bitirme lan. Bitirme. Bitti. Bu oyun biter. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.